Herkese merhaba. Bugün 6 Mayıs Salı. Bugünkü videoda önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan, yani 12 Mayıs Pazartesi günü Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan Akrep Dolunay'ından bahsetmek istiyorum. Biraz erken yaptım videoyu çünkü önemli etkiler vermesi muhtemel bir dolunay gibi gözüküyor. O nedenle 5 gün öncesinden 5 gün sonrasına kadar etkileri yayılabilir dedim. Önceden hazırlıklı olsak iyi olabilir. Zaten Akrep dolunayları genelde yoğun zamanlardır. Yani akrep gibi böyle derin, duygusal bir burçta dolunay olduğu zaman dolunaylarda zaten duyguları ortaya çıkarır. Zaten başlı başına etkili zamanlardır. Ay bir de kendini iyi hissetmediği bir yerdir Akrep Burcu. Bir de çevresel faktörler, diğer gezegenlere dolunayın yapmış olduğu açılar eğer önemliyse o gün civarında o dolunay daha da önemli hale geliyor haliyle. Bu dolunayda da bu yoğun dolunay sürprizlerle dolu olan Uranüs'e bir karşıtlık yapıyor olacak. Uranüs çünkü Boğa burcunda. Ah, hapşırabilirim bu arada. Ah. <coughs> Ah, kusura bakmayın. Bu dördüncü bu videoyu yapışım. Normalde burada da kesip devam etmemem lazımdı. Ama hapşırmama rağmen <laughs> affınıza sığınarak devam etmek istiyorum. Tekrar giriş yapmak istemiyorum. Ne demiştik? Bu dolunay Uranüs'e bir karşıtlık yapıyor. Bir de aynı gün Merkür'de Plüto'ya bir kare yapıyor olacak. Yani sırf ilk bakışta bu iki sebepten dolayı bir sırrın ya da bazı sırların ortaya çıkması çok muhtemel diyebiliriz. Neden? Çünkü dolunay zaten bir şeye ışık tutar yani. Spot ışığı gibi, Akrep Burcu gibi derin, gizemli, sırlı bir ortamda oraya bir ışık tutuyor ve Uranüs'le karşıtlık yapıyor. Uranüs'le karşıdan bu çıkan şeyin böyle şok edici bir şey olabileceğini gösteren bir durum olabilir. Merkür'de yeraltı gezegeni, yani yine karanlıklar gezegeni Plüto'ya bir kare yapıyor. Yani yer altında saklı, gizli kalan bir konuyu dile getirmeniz gerekebilir Merkür'ün iletişim gezegeni olduğundan yola çıkarsak. Aynı zamanda ya da böyle takıntılı olduğumuz bazı konularla ilgilenmemiz gerekebilir. Kendimizle ilgili. Yani Akrep Burcu da takıntıyla alakalı, Plüto da öyle, Merkür de bunlarla ilgilenmemiz gerektiğini gösteren bir durum olabilir. Yani bu sayede önemli keşifler yapıp yine Merkür sayesinde aydınlanmalarda yaşayabiliriz sonuçta. Yani Akrep Burcu'na tutulan ışık <laughs> O kelimeyi kullanmak istemiyorum ama bazı şifalanmalar yaşamanıza sebep olabilir. Neyse, Dolunay Türkiye saatiyle dediğim gibi 12 Mayıs Pazartesi günü akşamüstü civarı 17.20 gibi 22 derece Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. Her zaman söylediğimiz gibi özellikle Akrep Burcu'nun bu derecelerinde ya da diğer sabit burçlarının Aslan, Kova ve Boğa burçlarının 19-25 derece arasında gezegenleri olanlar ya da köşe noktaları, yükselen, alçalan, MCIC gibi noktaları olanlar duruma göre olumlu ya da olumsuz etkileri daha fazla alabilirler. Duruma göre diyorum. Bunu daha önceki videolarda söylemiyorum çünkü herkesin doğum haritasına göre değişebilir. Yani burada gezegenleriniz var diye illa olumsuz etkiler alacaksınız anlamına gelmiyor. Ama genelde tabii karşıtlık ve kare yaptıkları için biraz daha olumsuz etkiler almaya açık olabilirsiniz. Ama herkes böyle olmak zorunda değil. Zaten dediğim gibi dolunay derin duyguları ortaya çıkaran bir zamandır. Bu Akrep'teki dolunay da o derin duygularınızı görmenize sebep olacak. Yani o en derinde, en karanlıkta kalan duygularınızı spot ışığı tutan bir dolunay olacak gibi gözüküyor. Her zaman yine söylediğimiz gibi dolunaylar sonlanmaları, kapanışları gösteren zamanlardır. Şimdi ilk Akrep'teki yeni ay dönemine gidecek olursak o da 1 Kasım 2024'te Akrep'te bir yeni ay olmuş. Yani 1 Kasım 2024'te başlayan bir sürecin kapanışı olabilir bu dolunay. Tabi Akrep Burcu'nun hangi tüm burç evinize denk geldiğine göre bu durum değişir. Hangi konuda kapanış yaşayacağınızla alakalı. Ayrıca bu da hepinizin bildiği bir şey. Dolunaylar her zaman güneşle ayın karşı karşıya geldiği zamanlar. Dolayısıyla iki uç zıt kutup arasında denge oluşturmanız gereken zamanlardır. Bu sefer o dengeyi nerede oluşturmanız gerekiyor? Boğa ve Akrep aksı arasında. Dolayısıyla Boğa Akrep aksı doğum haritanızda hangi tüm burç evinizi kapsıyorsa o alanlarda denge oluşturmak ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Şimdi Güneş nerede? Boğa burcunda. Bir tarafta böyle yepyeni, canlandırıcı, nasıl ne bileyim taze, huzurlu bir bahar havası varken diğer tarafta ölümün, karanlığın, gizemin, korkunun hüküm sürdüğü Akrep Burcu'nda kendini hiç iyi hissetmeyen bir ay var. Tabi bu durum yani bir tarafın iyi, diğer tarafın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Yani karanlık olmadan aydınlık da olmuyor hiçbir zaman. Yani zıt kutuplar her zaman birbirine aynı olurlar. İkisinin birbirine ihtiyacı vardır aslında. Yani zıt olmalarına rağmen birbirlerini çekerler yani. Neyse. Yani biraz daha açıklamak gerekirse bir tarafta boğa var, bir tarafta Tensel boğa var. Maddi güven isteyen. Güvenle alakalı burçlar bunlar. Bir tarafta akrep var. O daha tinsel, manevi güven arayan bir akrep var. Ya da bir tarafta sahip olmak isteyen akrep var. Diğer tarafta paylaşmak isteyen bir boğa var. Huzur isteyen boğa var. Duygusal fırtınalarla dolu bir akrep var. Yani bu tip zıtlıklarda genelde iki tarafta eğilmezler. Yapmak istediklerini yaptırmazlar birbirlerine. Bir de ikisi de sabit burç biliyorsunuz. O nedenle harekete geçmenin zor olduğu zamanlardır bu iki burç arasında kutuplaşma olduğu zamanlar. Yani bu tip temalara şahit olabilirsiniz diye hayatınızda dolunay zamanı söylüyorum. Tabi dediğim gibi akrep boğa aksının hangi evlerinize, tüm burç evinize denk geldiğiyle çok alakalı bir durum. Dediğim gibi bu dolunayı en ilginç ve önemli hale getiren durum, videonun başında da söylediğim gibi Uranüs'e yapacağı olan karşıtlık. Bu arada 17 Mayıs'ta da Güneş'le Uranüs kavuşacak Boğa burcunda. O da önemli bir dönem olabilir. Bir nevi Uranüs kazımisi de denebilir. Dememek lazım tabii ama yani o 17 Mayıs civarında beklenmedik şeyler olabilir genel olarak. Zaten Uranüs Ay karşıtlıkları genelde böyle bir belirsizlik zamanlarıdır. Yani stres yapar. Sonuçta Ay, duygularınız, Uranüs, huzursuzluk, modunuz çok fazla değişebilir. Ay zaten dalgalı, Uranüs onu iyice dalgalı hale getiriyor. Böyle duygusal olarak çok bağlanmama ihtiyacında falan olursunuz. Yani aileden falan uzak kalmak ihtiyacında olabilirsiniz. Yani hem derin duygular veren bir akrep var hem de o duygularla uğraşmak istemeyen bir Uranüs karşıtlığı var. Onun için de huzursuzluk, anksiyete, dikkat dağınıklığı falan genelde olur zaten. Onun için de bu dönemlerde esnek olmanız gerekir. Çünkü hiç beklenmedik ani değişimler olabilir hayatınızda. Ama demin de dediğim gibi yani iki burç arasında bu ne kadar mümkün olur? Çünkü sabit burç. Yani o esnek olma kabiliyetiniz çok azalır. Sezgileriniz de yani çok güvenmemenizi öneririm. O dönemde Uranüs'le Ay karşıtlık yaptığı zaman çok güvenilmeyebilir o sezgiler. Yani bir anda böyle güdüsel tepkilerle ya da duygularınıza yönelik kararlar alırsınız. Onlar hayatınızda karmaşaya sebep olabilir. Bir de tabii ay ev hayatıdır, ailedir ya da duygusal bağ kurduğunuz ya da duygusal güven hissettiğiniz yerleri de gösterir. O nedenle o alanlarda da bir karmaşa yaşayabilirsiniz. Yani ev, aile, özellikle kadınlarla olan ilişkinizde, annenizle olabilir, çocuklarla olan ilişkilerinizde böyle bir beklenmedik şeyler olabilir. Bir de dediğim gibi aynı gün Merkür Plüto'ya bir kare yapıyor olacak. Bir de neredeyse Dolunay'la hemen hemen aynı dakikalarına kadar, yani sanırım 22 dakika falan öncesinde tam olarak Merkür Plüto'ya kare yapıyor olacak. Yani açıkçası bu etkilerin altında tam böyle bir skandalın ortaya çıkması gibi bir durum beklenebilir. Bu özel hayatınızda da olabilir, kolektif anında da olabilir. Yani saklanılan bir şey var gibi gözüküyor. Onun istenmeyen bir şekilde ortaya çıkması, afişe olması gibi, yani kirli çamaşırların ortaya dökülmesi gibi. Yani belki yine başta söylediğim gibi bazen kendileriyle ilgili bir şeyler keşfeder. Yani bu geçmişten kalan bir şey olabilir, çocukluktan gelen bir travmayla, akrep olduğu için söylüyorum. Bazı bu konularda içgörüler elde edebilir. Sonuçta ay geçmişte de alakalıdır. Çocukluk, aile, akrep, korkular, travmatik deneyimler gibi. Bir anda bazı şeyler anlam kazanmaya da başlayabilir. Yani Uranüs sonuçta aydınlanma da yaşatır ama duygusal derin konularda parçalar yerine oturmaya başlayabilir. Tabii bütün bunlar olurken acayip böyle kontrol edemediğiniz takıntılı duygu ve düşünceleri de gark olabilirsiniz hayatınızda. Bir de etrafınızdaki bazı insanlarla yoğun iletişime geçmeniz gerekebilir. Merkür Plüto karesinden dolayı. Yani söylenmeyen bazı şeylerin söylenmesi gerekebilir. Bir anda böyle her şey ortaya dökülebilir. Tabii o dolunay enerjisiyle bu ortaya dökülen şeyler tartışmalara, öfke patlamalarına sebep olabilir. Yani zaten daha Mars Plüto şeyinden yeni çıktık. Şimdi böyle bir akrep dolunayı var. Yani mesela saçma sapan bir sebepten dolayı, çok ufak bir sebepten dolayı bir tartışma başlayabilir. Yani kıvılcımı orada atılabilir. Ondan sonra bir bakmışsınız cam çerçeveymiş. Ama aslında o başlatan şey tartışmayı o ufak sebep değildir. Arkasında yatan böyle daha derin bir şeyler olabilir. Yani bu böyle kontrolle, güç kullanılmasıyla, manipülatif bir şeyle alakalı bir sebep olabilir gerçek sebebi. O ufak bir kıvılcımla başka bir sebepten patlayabilir. Mesela şey aklıma geliyor. O dizi oyuncusu Psycho karı içip içip arkadaşını 30 yerinden bıçaklamıştı ya yani. <laughs> Onun gibi bir şey aklıma geliyor. Neyse. Yani genelde dediğim gibi tartışmaların sebebi bir takıntı olabilir. Kıskançlık olabilir. Kontrol güç kullanımıyla ilgili bir konu olabilir. Ama işte bütün bunların bir sebebi var. <laughs> O da işte meşhur kelimemiz şifalanma. Yani Plüto da akrep de hep şifalanmayla alakalıdır. Yani dönüşüme sebep olan yoğun etkileşimler olabilir. Yani hem yoğun akrep etkisi hem dolunay etkisi, Plüto'nun Merkür'le olan yapacağı kareden dolayı bu tip yoğun deneyimler, duygusal deneyimler dönüşmenize, bazı şeyleri şifalandırmanıza yardımcı olabilir. Yani sonuçta akrep güzelliği, uyumu ya da estetiği hep biraz kaotik yerlerde arar. Mars'ın evi sonuçta. Yani biraz kirli yerlerde, ortamlarda arar. Mesela benim de Venüs'üm akrepte olduğu için bunu çok iyi anlayabilirim. Yani böyle karanlık şeylerde daha estetik güzellik bulursunuz falan. Yani bu Akrep Dolunay'ında da öyle yani. Biraz karıştırılması gereken karmaşık yerlerde güzellik, şifa arayacağız gibi gözüküyor. Neyse. Yani aydınlığa çıkmak için karanlıktan geçmeniz gerekebilir. Öyle söyleyeyim. Dolunay'ın yönetici gezegeni <laughs> Mars da Aslan Burcu'nda olacak. Al sana daha fazla drama diyelim. Yani her ne olacaksa biraz böyle gürültülü, gösterişli, gururlu, dramatik bir şekilde olur. Mars'ın Aslan'da olmasından dolayı. Tüm bunları düşünecek olursak yani biraz zorlu ve yoğun bir dolunay olacağını iddia etmek yanlış olmaz. Dediğim gibi yarından itibaren etkileri olabilir ve 5 gün sonrasına kadar da sürebilir. Belki daha uzun da sürebilir. Yani sabit burçlar arasında olması iki tarafın da eğilmeyeceğini gösteriyor. Yani iki tarafta yanlış olduğunu kabul etmek istemez. İki taraf derken bunu doğum haritanızdaki o akrep boğa konuları arasındaki iki taraf diyorum yani. Bunu kişisel olarak algılamanıza gerek yok. Mesela Hindistan'la Pakistan şimdi koptu adamlar, savaşmaya karar vermek üzereler diyeyim. O da tam Mars Plüto karşıtında bir terör saldırısı oldu Kaşmir'de. O da enteresan yani. Tam Mars Plüto karşıtında. Yani orada kıvılcımı atıldı aslında. Ve iki tarafta eğilmiyorlar yani. Bende nükleer var diyor, öbürü suyunu keserim diyor falan filan. Öyle bir durum. Bir de Merkür Plüto karesi etkisiyle fikirlerinizi aşırı derecede savunma, bunları böyle zorla başkasına empoze etmek gibi etkiler olabilir ya da başka biri size fikirlerini empoze etmeye çalışabilir. Kolektif alanda da yani biraz böyle insanlığın karanlık yüzüyle karşılaşabileceğimiz krizlere tanık olabiliriz. Esnek davranmaya, karşınızdaki de anlamaya, yani sırf tartışmak için tartışmamaya gayret edin derim. Her ne kadar bu biraz zor olacak gibi gözüküyorsa da yani değişime açık olmak, karanlıkla yüzleşmek hayatınızda önemli bir dönüşüme sebep olabilir tüm bu etkilerden dolayı. Bunlar tabii biraz size böyle süslü laflar gibi geliyor olabilir ama öyle değil yani gerçekten. Üzerinde biraz düşünürseniz işinize yarayabilir diye söylüyorum. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.